Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz yaklaşma diyor. Bizim bir tane vatandaş mı ne? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynayacağız. Oğlum kaç aydır girmiyorum ya. En son böyleydi arkadaşlar. Oyun çok oynamadım. Şöyle o zaman girelim arkadaşlar. altıncı bölüm. beşinci bölüm çekmiştim en son. altıncı bölüm değil şu anda. Evet, şu anda saat kaçtı ya? on bir falan, neyse. Oyunumuza başlayalım. Evet, burada yaklaşma diyor. Bizim bir tane yani bizim bir tane kız. Kılık değiştirilmiş bir goblin anında tanırım diyor. Lan oğlum benim lan belediye baş... Lan benim lan belediye başkanım. Eskiden bana şef diyordu, şimdi goblin diyor. Kızım goblin zannetme beni ya. Herkesin kaynaklarını çalmasından bıktık. Lan ne oluyor? Herkes çalıyor mu kaynakları? Vay vay vay. Benimle dövüşmeden hiçbir şey an alamazsın. Hadi hadi. Ya oğlum kızım ben belediye başkanıyım lan bu köyün. Git. Ağzına sıçtım ya. Şimdi ben ne yapacağım lan? Köyüme mi saldıracağım? A- anasının gözü yani. Köyüme niye saldırıyorum ki? Neyse gel. Gel kızım gel. Köyüme saldıracağım. Gel gel gel. Şimdi senin ağzına sıçacağım lan. Bu ne oğlum, köye day- dayanıklık testi mi yapıyoruz? Gel gel gel. elli üç tane şeyim var ya. Şişemiz var. Hemen şöyle fişekleri de atak. Hoppa bak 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 bak. Tam iyi on bir şeylerimizi yollayalım. Bunun boşu boşuna asker gidiyor ya. Bizim kadın mal vallahi. Bir de altın çevrelemişsin ben ya. Nasıl şey edeceğiz ki? Benim köyümü nasıl yeneceğim ben kendi köyümü? Şöyle askerleri yollayalım arkadaşlar. Devleri de yolla. otuz iki. Oh! Yolla yolla. Muhteşem, daha yapamadık ki. Oğlum köyümüz neden bu kadar güçlü ya? Daha köyümüzün şurası bitti. Kaç saatte. Savunma köyün. Benim köyüm. Savunmaya çalışıyorum. Oğlum bir sürü şey var ya. Hadi lan son ordumu bırakıyorum.
Hadi oğlum, siz öldürürsünüz okçular. Oh, bir sürü şey var. Gob şu şey krallardan var. Mis gibi oğlum. Yo, cool you. Hı hı. Takviyenin gelmez. Bak yeniyoruz köyü şu anda. Bizim köyümüzü, kendi köyümüzü kırmızı alanın dışına bırakmamız kırmızı alan dışında bırakmamamız lazım. Hmm, tüm şeyleri bitirdik vallahi. Belediye binası da gitti ya. Şimdi kulüpte, kulübü de şey edeceğiz. Bir saniye kaldı ve yenilgi mi yok? Evet, şu anda galiba kendi köyümüzü yendik. Şimdi kız bir şaşıracak, şaşıracak bence. Sen neden bu kadar güçlüsün? Goblin, goblinler aslında bu kadar güçlü olmaz diyecek. Oğlum köyü fethettik ya resmen. Bitti. Kızım hadi. Tamam kızım, fethettim köyü, hadi. Söyle. Vay canına. Bir gobline göre çok güçlüsün. Kızım ağlama ağlama. Ama sen goblin değilsin, evet. Evet bak. Şöp. <laughs> Sonunda lan tanıdın beni ya. Belediye başkanı geldi. Şükürler olsun geri döndüm. Evet kızım, geri döndüm, geri geri. Kaç aydır oğlum, alt tarafı iki ay şey oldu lan diyeceğim de iki ayda çok altmış gün falan değil. altmış, oğlum kaç ay oldu ya? Ben bunun doksan tatilden beri mi oynamıyorum? Ne yapıyorum hiç bilmiyorum. Ben hem eski şeyim diyeyim ya, bu ne? Neyse. Arkadaşlar şükürler olsun geri döndüm. Evet geri döndüm. Seni goblin sandığım için özür dilerim. Sorun yok ya, sorun yok. Zaten köyü fethettim. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Ne oldu lan? Kesin var ya bir tane. O bir sürü şey saldırmıştır ya köye. Ama ondan önce bir şey daha var. Ne var? Ne? Günlük ödül. Günlük ödülümüz mü var yani? Şöyle alalım. Günlük ödül gelmiş şöyle. Aldık. Başka yok mu? Evet köyümüz böyle. Oğlum kaç tane asker öldü ya. Şunları bir başlayalım ha. Tamam, bu ne? Alıştırma eğitim şey alıştırdım, aldım falan savaştım. Bu ne lan? Oyuna giriş takvimi. Eğitim merkezi diye bir şey gelmiş oraya. Biliyorum arkadaşlar beş yüz elli dokuz kupamız var. Şu anda biz bronzu geçmişiz. Gümüşe doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar yani. Klan Savaş Ligi. Klan Savaşı Ligi lig var. En iyisi kim? Ligi. Klan Savaş Ligi. Oğlum kaç tane adamın kupayı görmüyor mu ya?
Bunlar ne işe yarıyor ya? Rüzgar şeyi. Rüzgar öyle bir şey yaramıyor galiba. Burada kışla. Ordu kampı arkadaşlar burada. Kışlamız nerede? Şurada değil miydi? Yok. Oğlum neden bu kadar değişik lan altın madenleri? Eskiden bu kadar gü- güzel değildi. Bizim kadınlara bak lan, geliştirmiş şeyleri bak. Baya. Paramız gitmiş, şurada şey vardı. Heh, kabiliyet. Da daha önce gelen ziyaretçilerin bu kaynakları bıraktı. Kaçarken ağırlık olmasın diye sanırım. Hepsini toplayalım da yükseltmeler için kullanalım. Tabii kızım, kullanak bunları. Bir sürü var ki burada zaten. Arkadaşlar. Bakalım mı? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Cidden seviniyorum yani. Eğer abone olursanız. Neyse şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bizim belediye şeyini ortaya koyalım ya bence şu an şuraya olurdu yani. Değil mi? Burada şey yok. Bunu köyün etrafına koyacağız arkadaşlar. Niye içine koyuyoruz ki? Vallahi bunları şeye koyalım bak vallahi. Bu ne? Şey değil mi laboratuvar? Son zamanlarda laboratuvar yoğun bir aktivite var. Ne var lan? Aktivite mi? Duyduğuma göre büyücüler en son projeleri tamamlamış. Bizim büyücüler ne yaptı? Ha. Şeyler. Şeylerimiz yükselmiş, projelerimiz. Ben yokken şey olmuş bu. Yükselmiş işte projelerimiz. Yıldırım büyüsü falan yükselmiş. Şuna bak, bayağı şey yükselmiş. Daha fazla seçenek için açabilmek için laboratuvara yükseltelim bunu. Ne yapacağım şimdi? Laboratuvarı yükseltelim mi lan? Oo, yükseltirim tabii kardeşim de iki saat var. Ne yapacağız? İki, a, belediye binasının altını şeye getirmemiz lazım. E belediye binasını yükselt, altı saat istiyor. Ne yedi yüz elli bin ya, boş ver. Oha anasını satayım. Ne oluyor ya? Neyse paramız çok yok galiba. Bunu alırız arkadaşlar yani. Belediyeyi yükselterek bu kadar. Bu ne? Kaçıncı seviye? sekizinci, yedinci. Oğlum onuncu seviye var ya. Çok garip. Evet topla diyor. Topluyoruz. E paralar birikmedi mi lan hiç? Maden şeylerimiz burada bu arada. Maden yerlerimiz.
Hiçbir şey inşa etmiyoruz galiba da. Zaten dolu şeyimizi. Altın lazım bunu yükseltmek için. Bunu da yükseltmek için iki saat lazım arkadaşlar. otuz altın istiyor. Benim otuz altı altınım vardı. Boş ver. Ha bu arada arkadaşlar bu eskiden bunun yorumuna şey yazmıştınız. Ee, şu şu şeylerin altında şey var demişsiniz. Kaya mı? Heh. Böyle şeyler var ya arkadaşlar, neydi? Şöyle şey kutucuklar vardı arkadaşlar. Nerede? Kutucuklar. Bu ne lan? Bir tane kutucuklar varmış arkadaşlar. Onun içinden şey çıkıyor arkadaşlar. Kaldırın. Böyle bazen böyle bizim ağaçlar var ya böyle garip garip. İşte bunları kaldır dediğin an, oha ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya siz? İkisi de şey yapıyor. İnşaatçıları hızlandıralım mı? Bir tane büyümüz var hadi. İyi. Belediye binasını şimdi daha hızlı yapacağız. Şöyle şunları kaldırınca arkadaşlar, şu ne bileyim şu mantar şeylerini falan kaldırınca şeye çıkıyor demişsiniz. Elmas. Şu gümüşten mi? Hazine işte bu taşlardan çıkıyor demişsiniz arkadaşlar. İşte onları bunlardan çıkarıyormuşsunuz. Bak şu var ya. Bu taş kutusunu işte kaldır. İşte bunu şeyinde yani var arkadaşlar. Bunun işte içinde arkadaşlar elmas şeyi var. Elmas elmaslar var arkadaşlar. Taş var işte. Taşlarla da ne yapıyorsun? İşte bu taşlarla da şey yapıyoruz. Böyle bir şeyler satın alıyoruz veya başka böyle işte dükkanda şöyle şeyler var. Şöyle ne bileyim. Ee, eğer yeni inşaatçı almak istiyorsanız işte şöyle heykeller var. Onlar gereksiz abi, bir şey yaramaz. Ama şöyle şeyler var arkadaşlar. Şöyle şeyler var. Buraya gelin. İşte yeni inşaatçı almak için şundan alabiliriz. Mesela. Ama tabi oyun burada abartmış, bayağı beş yüz istiyor. Biriksiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Ama biraz zor yani. Şöyle şey, şunu, bu niye burada ya? Birlikler geri dönmene çok sevindiler. Bizim birliklere baksana. Orduların bir süreliğine çok daha hızlı eğitmeyeceğine emin, eminim. Hemen bir ordu eğ- eğitmeye başlayalım şef. Evet, birlikler şey orada eğitelim. Neredeydi lan? Eğit diyecek. Birlik eğit. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yüz otuz bir tane daha yapabiliriz. otuz bir.
Hmm. Şunu şey yapalım mı ya baya. Basalım. Ha. otuz dokuz kırk tane eğitelim arkadaşlar bundan ya. kırk. Yapamıyor mu kırk? Yap. kırk yapacağım lan. Yap yap yap. Heh, kırk oldu. Şu anda kaç tane eğitiyorum ya? Bayağı eğittik galiba. Zaten eğitiliyor arkadaşlar. Yani. Bayağı eğitiliyor arkadaşlar. Büyücü de eğitelim. Şöyle. yetmiş iki tane eğitebiliriz. on tane eğitelim. dört adam veriyor bu. beş tane eğitelim. Bundan üç tane eğitsek iyi ya. Zaten bunları eğitmek zor oluyor arkadaşlar. Çünkü bunun için beş adam şeyimize lazım yani. Yani depomuz çoğalması lazım. Bak bak bak. Bu çok şey oldu ya. Ne bileyim çok şey oluyor vallahi. Gel birlikler buraya şeydin. Burada ordu kampı olsun ha. Tamam iyi. Tamam iyi de şu şey, şunların bazıları çok şey olmuş bak. Şu tarafı görüyor musunuz? Baya <laughs> herkes ordular şey oluyor. Ordu kampları. Ne pişiriyor lan bizimkiler? Bak şey pişiriyor musunuz? Evet. Evet. Şey büyü fabrikasını da şey yükseltelim. beş yüz doksan beş bin istiyor. Ama kaç saat meşgul ya. Meşgul bizim işçiler. Zaten şu işçiyi görüyorsunuz. Adam Megasonic'e dönüştü. Altı şeye getireceğiz arkadaşlar. Sonra şeyi yükselteceğiz. Ee, şu, a, şu şey büyük şey laboratuvarları yükselteceğiz. Çünkü altıncı şey belediye altıncı şeyi yükseltmemiz lazım. Şöyle şeyler var. Dur. Ha, tamam geldik. İnşaat yerinde bayağı şey alabilir miyiz? Bir şeyler işte. Alamıyoruz maalesef ki. Kaynaklarda bir şey yok mu? Var. İnşaat gübresi ama yani ben istemiyorum. Korsan arka planı. Yok ya. Bizim şu şey vardı ya. Bu ne? Lan marş kenti mi? altıncı belediye binasının altıncı şeyinde arkadaşlar. Bunu belki yedinci bölümde şey edebilirim size. Gösterebilirim. Başkent yapacağız. Zaten hızlı yapılıyor arkadaşlar bunlar. on beş dakikadır çekiyorum videoyu. Hiçbir şey yapmadık. Bir savaş yapak lan bari. Ordumuzda şey. Şöyle savaşa. Birliğimiz bayağı çoksa. Eşleşme bulalım oğlum.
Şimdi büyülerimiz elli dokuz tane şeyimiz var. Oh. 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 Bir sürü şey ettim. Evet. Yapıyoruz yapıyoruz. Şuna bak. Oha, adamın şehri iyi ama altın şeyleri çok diyor. Bu ne oğlum ya? Kırmızı Balkanlar bırakalım. yedi tane daha bırakayım. Tamam, bitti artık arkadaşlar kral şeylerimiz. Hadi oğlum kralsınız. Ölecekler ya. Hadi belediye binasını fethedin. Edin. Hayır, yapamıyorlar ya. Yapamadılar. Bari şey atak. Dev adam. Dev adamlar gelin buraya. Dım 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 dım. Geliyorlar. Dık hop balak. Oğlum niye duvarı kırıyorsunuz ya? Kırmayın duvarları. İşte şeyleri kırın. Oğlum ya belediye binasını kırın. Bu şey yapıyor. Aslında bu da engelliyor aslında, biliyorum arkadaşlar. Ya yarısını bile tamamlayamadık oğlum. Neden tamamlayamıyoruz? Hayır. Daha çok. Artık tüm şeyler gitti artık abicim. Hadi artık yuh ya belediye şeyi. Ya helal olsun size ya. Teslim oldu zaten. Çok kötü yaptık. Yenilgiye uğrayacağız şimdi. Çünkü adamlar çok iyi fethi şey diyor. En azından paralarını çalıyoruz arkadaşlar insanların, adamların. Adamların klanı boş. Adamlar yok oldu. Son kaldı bu da. Yok olacağız abicim ya. Yok. Bizimkiler mal olduğu için şu tüfeğe saldırsınlar oğlum. Şu, şu tüfeğe saldırsanıza. Hadi lan. Saldır. Yenilgi. Zafer. Yani çok yapamadık yani arkadaşlar. Eğer böyle bu üç yıldız yapamadık. altmış iki yaptık. elliyi geçtiğimiz için zafer yani. Adamın tabi şey yarısı, yarısından çoğunu yaptık arkadaşlar. Evet. Şeylerimiz de dolu ya. Neyse arkadaşlar. Video on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. İşte, cidden arkadaşlar abone ve like atmayı unutmuyorum ve abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Akşam bir tane daha video var arkadaşlar tabi. Futbol iki bin yirmi dört mü çekerim bilmiyorum arkadaşlar. Az like gelirse farklı video. İşte on, on like'ı geçerse futbol iki bin yirmi dört arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Eğer abone ve like attıysanız bay bay.